Alayım. Gelinler maharetlerini göstermiş olacak. Değil mi Fatih Bey? Bakalım. Aa, börek gibi görünüyor.
Ördek mi?
Aa, yok, <laughs> börek gibi.
Ha.
Börek gibi değil mi?
Börek.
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 Şey gibi, yufka gibi olmuş lahana. Ha, güzel de. Çok güzelmiş.
Güzel, çok lezzetli.
İki tabak çok güzel. Ne yapacağım ben şimdi?
Peki, üçüncü tabağa geçiyoruz.
Onlar böyle bayağı kallavi kallavi böyle gösteriyor.
Börek börek.
Evet. Şunu çok net söyleyeyim. Çok güzel bir yemek. Bütün tabaklarda da öyle kötü bir tat yok. Ama diğerlerine göre yani en iyisini bulup puanlama yapacağım. Benim bu ilk tabakta biraz aklım kaldı. Şöyle yapayım. Evet, ben bu ilk tabağa 5 veriyorum. 4'ü de o tabağa vereceğim. 3, 1.
5, 4, 3, 1. 3. O zaman biz üçüncü tabağı bir açalım. Bakalım kimmiş 3 puan alan?
Kaldırdık.
Aa, Yağmur.
Yağmur 3 puan. Ve 4 puanlık tabak 2 numaralı tabak. Bakalım 4 puanı kim aldı? Kaldırdık.
Neslihan.
Neslihan 4 puan.
Vay canına.
Ve 5 puanın sahibi Elif mi, Hatice mi?
Hii, mendilimi unutmuşum. Eyvah.
Belki ondan kaldırdık. Elif 5 puan.
İnşallah o mendilin uğru ancak Hatice'ye. Hatice'ye git beşi yapıştır inşallah.
Ay unutmuş,
Sana iyi gelmeyecek o mendil.
Ben dans edebilen 2 kişi tanıyorum.
unutmuş.
Efendim?
Yıldız Tilbe'yle ben mi?
Ajda Pekkan ve Reyhan Hanım.
Unutmuş biliyor musun bunu? Oh. Da.
Kız bu sabaha kadar böyle mi halay çekiyor?
Bugün bana inşallah uğur getirir.
Hayır hayır, o mendil ancak Hatice'ye yarar, sana yaramayacak.
Tamam canım. Reyhan Hanım konuşuyorsunuz, bana kızıyor yönetmen.
Görüşürüz. Ay tamam sana kızmaz. Şuraya koyayım onunki gibi. Giysem yakışıyor. Güzelim çok çok. Ay. Anam biraz da gülelim, ne yapalım? Her şey puan mı, her şey altın mı ya? Göçüp gideceğiz. Bu ondan daha güzel. Vallahi hoşuma gitti bu.
Peki üçüncü tabak.
Bak şu beğenmedim. Şu ona şuna göre daha iyi. Ama birinci tabağı beğenmedim.
Vereceğim ona. Ay nasıl vereyim bilmiyorum.
Evet, 1 numaralı tabak.
Bunu beğenmedim.
Evet.
Ay buna 1 vereyim. Buna 3 vereyim. Buna 2 vereyim. Ay pardon bir dakika. Şu daha benim hoşuma gitmişti. 3'ü buna vereyim. 5'i buna vereyim. 2'yi de buna vereyim. İyi değil mi?
1, 3, 5, 2.
İyi.
4 numaralı tabakla başlıyoruz. 2 puan. Bakalım 2 puanı hangi gelin aldı? Kaldırdık. Neslihan. 2 puan.
Ay yaktım kızı. Ay.
5 veriyordum biraz önce o tabağa.
Evet ya. Ay ne yapayım ya, boş ver.
Kendine bir şey yaptı, kaptırdı
Bak bu da uğursuz geldi ya.
kendine kaptırdı kendine öyle bir şey.
<laughs> Ay.
3 puanlık tabak, 2 numaralı tabak. Kaldırdık. Hatice. 3 puan.
Ay Hatice ama 3 iyi.
5 puan kime gidiyor? Yağnur mu, Elif mi?
Ay kime giderse gitsin umurumda değil vallahi.
3 numaralı tabakta. İşine gelmeyince öyle söylüyorsun.
Ay vallahi. Kime giderse gitsin vallahi hiç umurumda değil ikisi de çünkü.
Kaldırdık. Elif 5 puan.
Ay benim beşler Elif'e, Elif'in birler de bize geliyor.
Ve Yağnur, al bacım sen.
Çok teşekkür ederim Fatih.
Alan
Al bacım
Çok sağ ol.
ama o da bir işe yaramıyor,
mendilini.
Çok teşekkür ederim.
senin olsun.
Bir daha almazsın.
Ay ne sana yaradı ne bana.
Yenge geçen haftalarda sürekli Yağnur'a 5'i verdin durdun. Benim tabağıma geldin.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar efendim, buyurun.
Bakalım.
Turplu lahana dolması.
Turplu lahana dolması. Lezzete bakacağız.
Birincinin görünüşü. Bu daha güzel.
Hayır, bu daha güzel.
Peki.
Daha böyle okkalı, o daha zayıf kalmış. Üstü daha yanmış, bu daha böyle bir hoş duruyor.
Bu ondan daha güzel olmuş ama lezzet olarak bana uygun mu? Değil. Yemem, <laughs> yapmam. Ama lezzet olarak çok farklı.
Peki. Üçüncü.
Peyniri falan içinde erimiş.
Karides kıyması çok güzel olur bunun içine. Karides kıyma.
Öyle mi? Hiç yemedim ama gerçekten o hiç olmamış Fatih Bey.
Fasulye de olur. Parmesan tuzludur.
Onlarda da var ama bunda böyle tuz geldi direkt ağzıma.
Bir yerde kalmış olabilir. Peki puanlara geçelim.
Bayağı. Vallahi Fatih Bey ben ne diyeyim, beğenmedim. Ama yani içinde en güzel olan 2 numaralı tabak. Bu tuzlu, bu kalın, lahanası. O zaten hiç olmamış.
Hadi puan verin.
1, 5, 2, 2 diyeceğim.
1, 5, şahane puanlar.
Evet.
1, 5, 2, 2.
Ama yani gerçekten beğenmedim.
4 numaralı tabakla başlıyoruz. İlk 2 puanı kim aldı? Dördüncü tabakla başlıyoruz Çiğdem Hanım. 2 puan kime gidiyor? Kaldırdık. Yağmur 2 puan. Peki. Üçüncü tabakta 2 puan aldı. Bakalım bu 2 puanı kim aldı efendim? Kaldırdık. Neslihan 2 puan. Şimdi Hatice mi Elif mi? 5 puanın sahibi. İkinci tabaktaki 5 puan kime gidiyor efendim? Kaldırdık.
Bir şey söyleyebilir miyim Fatih Bey? Beni çok seven İbrahim diye bir 17 yaşında çocuk var. Sürekli bana yazıyor. Onun için kaldırabilir miyim?
Tamam kaldır.
İbrahim senin için çok istiyor ismini söylememi.
Hadi bakalım. Elif 5 puan.
<laughs>
Ay şok oldum Allah'ım.
Hatice.
Aynı kitabı okudum
Hadi.
Umurumda bile değilsin Reyhan.
tekrardan. Tekrardan.
Bunun soğanları falan pişmemiş.
Öyle mi?
Kıtır kıtır.
Soğan var mıydı şimdi? Öyle? Ha tabii arpacık soğan var. Doğru. Peki ikinci tabak.
Bir bakayım. Ama lezzetli olmuş turplu değil mi?
Enteresan bir tat.
Ay hakikaten çok güzel olmuş. Ha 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 ha.
<laughs>
Öyle derler. Yeni tatlı.
Ha lezzetli yemeğe mi derler?
Tabii. Lezzetli yemeği. Hayır. İlk yediğin yemeği tattığında ha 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 yapılır.
Ha anladım.
Güzel olmuş Fatih Bey.
Hangisi güzel olmuş? İkisi de mi?
Bu yok. Bu pişmemiş soğanı. Hiç pişmemiş o.
Bu daha güzel diyorsunuz.
Hı hı.
Peki.
Biberi daha çok gelmiş herhalde. Hafif acı. Güzel.
Biberi iyi gelmiş, hafif acı diyorsunuz.
Ha, acı. Bunlar da gelmedi acılık.
O nasıl Nilgün Hanım?
Bu da çok güzel.
Peki. Puanlara geçelim. 1 numaralı tabak.
Bunu baştan 1 numara.
Tamam, 1 puan.
Bir puan. Bu 4, 5, 3.
1, 4, 3, 5.
Evet.
3 puanlı tabakla başlıyoruz. Üçüncü tabağımız. Bakalım 3 puanı hangi gelin aldı? Kaldırdık. Hatice. 3 puan. 4 puanlık tabak, 2 numaralı tabak. Bakalım 4 puanı hangi gelin aldı? Kaldırdık. Yağnur 4 puan. Şimdi Elif mi, Neslihan mı? Dördüncü tabaktaki 5 puan kime gidiyor? Kaldırdık. Elif 5 puan. Elif tam puan mı aldı? Neslihan bir puan.
Tamam.